Herkese merhaba. Epey zaman oldu değil mi efendim? Bir video çekeli, şöyle karşılıklı bir oturup konuşalı. Hayır, tabii ki kanalın şifresini unutmadım. Bir şey gelmedi başımıza çok şükür. Korona, morona, Amerika'da isyanlar, misyanlar derken biz yine kendi halimizde küçük ve sıkıntısız çok şükür hayatımıza devam ediyoruz. Şimdi insanlar hep şey derler, ben çok sevdiğim bir şey değil, çok yoğunum, aşırı yoğunum, ölüyorum, bitiyorum. Ben bunu işte ilk çalışmaya başladığım 2008 senesinden bu yana hiç sevmem. Çok işte çok yoğunum, şöyleyim, böyleyim, bana proje vermeyin, yapmayın demeyi gerçekten hiç sevmem. Ama bu dönemde inanılmaz bir yoğunluk vardı. Genel olarak bir yoğunluk vardı. Hem dünya değişiyor koronadan dolayı. Burada yani normalleşme biraz başladı ama biz işe gitmiyoruz. Ama işe gitmeyince insanlarda kovulma korkusu, özellikle havacılıkta kovulma korkusu baş gösterdi. Öyle olunca üst düzey yöneticilerden en dipteki adama kadar herkes bir kendinin rüştünü ispat etme konusuna odaklanmış durumda. Öyle olunca da eften püften projeler çıkıyor. Projeler çıkınca yoğunlaşıyoruz. Hani gelirimiz %90 azaldı havacılık olarak ama yaptığımız proje sayısı 5'e katlandı. Nasıl bir iş, nasıl bir tezat anlamadık. Onun dışında zeytin işimiz var, çok yoğun. Gerçekten o gerçekten yoğun. Bir de çok şükür ellerinizden öper 3. evladımız dünyaya geldi. Bütün bu korona devam ederken ondan biraz tırsıyorduk. Yani hastaneye nasıl gideceğiz, nasıl olacak derken çok şükür çok rahat geçti. Onun da yoğunluğu var. Ben 3 haftadır zaten evdeyim. Yani tamamen evdeyim. Çalışmıyorum da. İzin aldım, ücretsiz izin aldım. Çoluk çocuk derken orada daldık. Çocuklarla güreşmeye falan daldık. Videoları, Tesla'yı, Mesla'yı unuttum. Yalan yok. Arada mesajlarınız geliyor. Çok teşekkür ederim. Başımıza bir şey gelmedi. İyiyiz. Problem yok. Şimdi bugün neden bahsedelim? Korona odaklı bir Tesla videosu çekelim. Ben biliyorsunuz bu arabayı daha çok sevdiğim için bu araba yanımda. Şimdi iki tane Tesla var. Evde normalde hanım gidiyor işe, ben gidiyorum işe. Evde hiç araba olmuyor. Korona günlerinde kimsenin bir yere gittiği yok. Hanımın işi uzun zaman 2020 senesi içerisinde ofise çağırmayacaklar. Bizim işte de çok yavaş çağıracaklar gibi duruyor. Ne olacağı belli. Evden çalışıyoruz. Evden çalışan insanın iki tane arabaya ihtiyacı yok. Her ay bunlara para veriliyor. Ne olacak, sat gitsin ya diye bir düşünce geldi aklıma.
Tabii hangisini satacağız? Yani siz olsanız hangisini satarsınız? Güzeller güzeli, krallar kralı Model S'i mi satarsınız? Yoksa yeniler yenisi, teknolojinin böyle en tepesinde, araç teknolojisinin en tepesindeki Model 3'ü mü satarsınız? Ben şahsen Model 3'ü bir deneyeyim dedim. Çünkü daha yeni bir araç. Bir de bunda bedava supercharging var ya, onda tadından yenmiyor. Bir de ya hayalimdeki araba da buydu. O yüzden bunu kullanayım. Bu daha yeni. Daha yeni derken daha ben işte öbürünü 2018 sonunda aldık, son çeyreğinde. Bunu daha yeni aldık. 2019 yazında almıştık biz bunu. Daha tadı damağımızda kaldı, ne yalan söyleyelim. Öyle olunca dedim ki ya ben şu 2018 model Tesla Model 3'ümü, çok fazla amortisman şeyi de değer kaybetmeyen bir araç, koyayım bir satmaya çalışayım bakayım dedim. Ondan sonracıma. Hatta satmaya çalışmakla da kalmayayım, internete sadece koymakla kalmayayım. Ben bunu işte CarMax diye bir yer var, götürüyorsunuz, Dot gibi veya götürüyorsunuz, size ben bu araca bu kadar para veririm diyor. Hem oraya götüreyim, bir de Volvo'yu duydum. Volvo çok iyi para veriyormuş ikinci el arabalara diye duydum. Bir de oraya götüreyim dedim. Bir teklif alalım bakalım dedim, ne olacak? Şimdi tekliflere başlamadan önce hemen şuradan kağıtları alayım elimde. Elimde kağıtlarla konuşalım. Evet, iki tane teklif aldım. Bir tanesi Volvo'dan, bir tanesi CarMax denen yerden. Şimdi önce bunların derinine girmeden ben bu aracı 50 bin dolara aldık. %10 vergisi var. 55 bin dolara geldi. 55 bin üzerinden direkt bize zaten devlet hemen bir 7500 dolarlık bir vergi yardımı yapmıştı. Onu çıkartıyorsunuz. 47.500 dolar gibi bir şey kalıyor. Ondan sonra ben bu aracı Turo diye bir platform var biliyorsunuz, geliyor insanlar kiralıyorlar. Orada çalıştırdım biraz. O araç 2000 dolar falan da orada kazandı. 45.500 yuvarlak 45.000 de ona. Şu an biz bu aracı 42.000 dolara satsak, ben 44.700 baktım şeylere, ilanlara. İlanların çoğu 44 binlerde, 45 binlerde, 46 binlerde. Nasıl öyle oluyor onu da bir konuşacağız yani. Onu da anlamış değilim ama ondan sonracığıma 44.700 gibi koydum. Şimdi ben bu arabayı 47, 42 bine satsam, 45 binden 42 bine 3000 dolar, 3000 dolar gibi bir fark var. 18 aydır kullanıyoruz diyelim veya 20 aydır kullanıyoruz diyelim. Ortalaması bunun aylık bana gideri 200 dolar gibi bir şeye geliyor. 190-200 dolar arası bir şeye denk geliyor. Bedava yani bir araba kullanıyorsun. Tesla Model 3 gibi bir araba kullanıyorsun. Tesla kullanıyorsun, 200 dolara kullanıyorsun. Çok güzel bir şey aslında. Tabii 42 bin dolara satabilecek miyiz bilmiyorum. Şu aldığımız tekliflere bir bakalım. Aldığımız teklifler, Volvo'ya gittik. Selamünaleyküm. Şöyle bakarmış gibi yaptım. İlgileniyormuş gibi. Ya şu neymiş, bu neymiş falan bilmem ne. Sorduk. Dediler ki ya işte şu arabayı alırsan biz senin arabanı teslim alırız. Arabaya da bir fiyat veririz dediler. Volvo'da 48 bin.
48 bin, pardon 38 bin, ne 48 bini, keşke 48 bin olsaydı, o zaman hemen vermiştim arabayı. 38 bin dolar alırız bu arabayı, sana veririz 38 bin dolar dediler. 38 bin dolar ne demek? Aracın aylık ödemesi yaklaşık 400 dolara falan geliyor demek 18 ayda. Yani yine kötü değil ama iyi değil. Kötü değil ama iyi değil. Yani böyle avantajlı bir iş yapmış olmayız. Tabii kısa dönemde böyle araç alıp satmak çok zararlı işler ama şeyi de düşünüyorsun, fırsat maliyetini de düşünüyorsun. Yani ben her ay bu arabaya belirli bir ücret ödemektense gitsem bir hisse senedi alsam, Tesla hissesi alsam mesela 500'den aldım en son 4 tane. Şu an 800 küsürlerde mesela. Her ay şimdi 500 dolar 500 dolar bu arabaya vermek yerine her ay 500 dolar 500 dolar birer tane hisse almış olsaydım şu anda neredeyse iki katına çıkmıştı. Bir tanesinde para gidiyor, öbüründe para gelme ihtimali var. 38 bin dolar verdi Volvo. CarMax'e gittik. CarMax'te de ya işte çok bu ara stoğumuz yok, arabaya ihtiyacımız var. Bu da bu arada Volvo dedi ki bana 97 tane araç sattık dedi biz Nisan'da. En iyi aylarımızdan birisi dedi. Çünkü Şubat'ta, Mart'ta araç almayan insanlar Nisan'da geldiler, çöktüler dedi. Daha önceki en yüksek satışımız 99'la Aralık ayıydı dedi. 2019'un Aralığıydı dedi. Aralık'ta da inanılmaz şeyler verirler. Havacılık diyorum. Otomotivde güzel fiyatlar verirler. Hani çok satılsın, sene kapanmadan hedeflerimizi yakalayalım diye 99 tane satmışlar. 97 bakın yani sadece 2 tane satamamışlar yakalamak için. Neyse CarMax'e gittik. Stok yok falan diyor. Orada da sanki Volvo ile ağız birliği yapmışlar gibi 38 bin dolar verdiler. Yani bu aracın ederi ikinci el gidip bir bayiye verdiğiniz zaman 38 bin dolar. Bu arabayı tabii hem Volvo hem CarMax bana dedi ki biz bu arabayı kenara koyup biri gelsin alsın diye beklemeyeceğiz. Çünkü çok niş bir ürün, niş bir tüketicisi var. O yüzden şeye satıyoruz. Burada açık arttırma satılan, açık arttırmayla bayilerin gelip aldığı bir sistem var. Oraya satacağız dediler. Bu zaten açık arttırmayı duyunca alacağınız fiyat gerçekten düşük olacak. Şimdi 38 bin dolar neresi? Bir onu konuşalım. Bu arabayı, bunu değil, Model 3'ü bugün gidip almaya kalktığınız zaman 48 bin dolarlık bir ücreti var. Benim işte gri rengi, Tesla'ya giriyorsunuz, Tesla.com, Custom Build yapıyorsunuz. 48 bin dolarlık bir ücreti var. Vergi avantajı hiçbir şey yok. 48 bin doların içerisinde yalnız şöyle bir durum var. 3 bin dolarlık otopilot paketi içerisinde. Benim araçta otopilot paketi bildiğiniz gibi yok. Yani APS 2.0 var. Şey olarak, donanım olarak var ama aktive edilmemiş durumda. Siz aktive edilmiş halini AP3 olarak daha iyi bir işlemciyle, daha iyi bir donanımla aktive edilmiş halini bugün 48 bin dolara alabiliyorsunuz.
325 millik, 330 millik yani 500 ile 550 kilometre arası bir menzile sahip olan bu aracı alabiliyorsunuz 48 bine. Ben bakıyorum ikinci ellere 47 bine falan satmaya çalışan insanlar var. Yani benim 44 bine, 44.700'e bile biraz abesle iştigal yani, bilmiyorum. Şimdi ben 42'ye satsam bile alacak onu. Benimkinin otopilot aktifleştirilmiş değil. 3000 dolar üzerine para verecek. 3000 dolar üzerine para verecek 45 bin. Oraya 45 bin verene kadar git yepyeni sıfır araba al. Yani bizimki de sonuçta 20 bin kilometreyi geçti. Niye alsınlar diye düşünüyorum. Bakalım, koyduk, deniyoruz. Şöyle bir avantajı var tabii. Mesela Volvo da bana şunu dedi. Yani olay biraz da al sat işine dönmüş. Al sat işine daha yatkın. Volvo bana dedi ki sen dedi kardeşim bu arabayı bırakıp dedi benden herhangi bir başka araba alırsan dedi. Ben senin bu arabanı dedi 38 bin dolar, hatta dediler ki sonradan 500 dolar daha ateşleyelim sana, 38.500 dolara alırım. Ama ben bu arabayı sen herhangi bir araba alırsan benden mesela 50 bin dolarlık bir araba alıyorsun. 38.500 doları bu 50 bin dolarlık arabanın ücretinden düşeceğim için o ücretin üzerinden yansıyacak vergi de azalacak. Böyle olunca da senin oradan bir 1500 dolarla 2500 dolar arası aracın fiyatına göre bir şeyin olacak, getirisi olacak. Oradan bir fayda olacak dediler. Yani ben bu aracı senden 38.500'e alıyorum ama sen 2000 dolar ortalama benden o vergi indirimiyle, vergi indirimi değil de vermen gereken vergi azalacağı için 2000 dolarlık bir avantajla 38.500 artı 2000 dolar 40 bin doların üzerine 40 bin ile 41 bin dolar arasında bir fiyata bu aracı satmış gibi olacaksın diyor. Bence çok mantıklı. Tabii bizim araç alasımız yok. Çünkü esas amacımız ne? Arabaya ihtiyacımız olmadığı için satıyoruz. Ben bugün ya bunu veya öbürünü, bunu değil ya, bunu satmayayım. Bu çünkü free supercharging'lı olan araçlar artık bitti. Yani bu araç 75, 4 çeker de değil, çift motor da değil. Bu araçlar bitti artık. Tesla sadece 90, 100 ve Ludicrous versiyonu açılmış ikinci el Model S'lerde şeyi veriyor. Free Supercharging veriyor. Bu araçlar artık türünün son örneği yok yani. O yüzden bu aracı hayatta vermem. Öbürünü bugün versem işler 6 ay sonra normale döndü. Herkes ofise gidiyor. Ondan sonracığıma işte Ocak oldu, 2021 Ocak oldu. Ben gidip Tesla'ya selamünaleyküm desem, bir araba alacağım desem zaten hemen alırım. O 6-7 ay boyunca vermediğim araç kirası da sigortası da yanıma kar kalır. Sigortası, kirası, vergisi yanıma kar kalır diye düşünüyorum. O yüzden koyduk bakalım. Gelip de alan olacak mı? Alan olursa onu Tesla Model 3'e şöyle hüzünlü bir gelin oldun gidiyorsun tarzında bir video çekeriz. Ama şu an için bizde, ama şöyle yani gerçekten güzel bir araba. Yani baktığınız zaman tasarım olarak yani özellikle işte kromu falan yok ettik, jantlar mantlar havalı cam filmi. Güzel bir araba. İnsan üzülecek ama bu gibi durumlarda İnsanın biraz rasyonel karar vermesi lazım. Rasyonel karar verip ona göre hareket etmesi lazım. Bakalım önümüzde ne çıkacak. Bir de şimdi 3. çocuk da olduğu için artık öyle küçük arabalar, bunun arkasında şu an 3 tane koltuk var. Yani gerçekten neredeyse nefes alacak yer yok. İğne atsan yere düşmüyor. O kadar doldu. Bakalım Model 3 alan olacak mı? Kaçı satabileceğiz? Nasıl yapacağız? Ne işler çevireceğiz orada? Onu o konuda sizi güncelleyeceğim. Bununla beraber videoyu bitiriyorum. Video çekmeye devam edeyim mi? Edeyim mi ya? Etsem mi etmesem mi? Yani geçen işte bir ay önce 3-4 tane arka arkaya video attım. YouTube kimseye göstermedi onu. O yüzden hepinizden rica ediyorum şu şeyleri açın. Bildirimleri açın ki en azından ben video atınca haberiniz olsun. Bazen mesela ya hiç video attım bir hafta sonra ya hiç video atmıyorsun diye serzenişte bulunanlar oldu. Demek ki YouTube kimseye göstermiyor. 7000 tane takipçimiz var çok şükür. Hepinize selam olsun. Ama atıyoruz videoyu 800 tane izleniyor, 900 tane izleniyor. İnsanın şevki de kırılıyor. O yüzden hani bildirimleri açarsanız bir de video çekelim mi çekmeyelim mi onu da yazarsanız merak ettiğiniz şeyler varsa onları çekelim bu ara. Ben şimdi doğum izni bitti maalesef. Pazartesi günü evden çalışmaya devam. Yine vaktimizin çoğunu çok da lüzumlu olmayan projeler yapmakla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. İyi günler.